Tacizci gibi. Gel buraya. Şekerci sıfır sıfır elli bir teşekkürler. Naz teşekkür ediyorum. Reis o nasıl isim reis? Keşke bir şey olsa böyle bağlasam da sizle böyle hep birlikte gezsek. Uzaklara. Sen canını sevmiyorsun galiba. Pokemon. <laughs> Terbiyesiz. Oy. Evet. Şekerci teşekkürler. Tripod. O ne yazdığınızı okuyamıyorum ki. O nasıl pantolon? Bu pantolon biraz da geniş bir pantolon. Abi arkandayım. La he. Sağ ol kardeşim. Canımsın. Teşekkür ederim. Bu da böyle bir pantolon. Şöyle pantolon işte bakın. Böyle. Böyle. Böyle pantolon. Arkadaşlar. Bu tacizcinin yanından tekrar geçeceğim. Çok korkuyorum. Bir tacizci var burada.
Gel. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun sen? Gel buraya. Buraya gel buraya. Gel kardeşim buraya. Nereye gidiyorsun sen?
Pokemiye.
Lan buraya gel. Buraya gel. Gel buraya. Gelsene oğlum. Buraya gel.
Ne olacak? <laughs> Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak lan? He? Ne olacak?
Gel buraya.
Ne olacak? Hayır çek çek. Bana laf atıyorlar. Çek şimdi. Şahit şahit çekiyorsun.
Ba- bana bana da attılar.
Çekiyorsun.
Benim rezil olma videom bu olmamalıydı.
Evet. Ee, zengin züppesi Cellat otuz altı yürüyordu.
Arzuna kertenkeleleri.
Hadi ben arkadaşlar sloganlık yapıyorum. Hadi.
Orada oğlum oradan gel.
Tamam oğlum yürüyüşelim konuşa konuşa. Komik olsun hadi yürü. Masum köylü Kars'tan gelmişti.